Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden hoş geldiniz. Yoğun bir Fenerbahçe gündemi ve tabii ki transfer süreciyle alakalı bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün hem sizin sorularınızı biraz böyle derledim yorumlardan gelen, hem de tabii ki günlük gelişmeler var. Onları aktarmak için buradayım. Biraz böyle ışıktan dolayı görüntü grenli çıkıyormuş. Yakın zamanda hem mikrofon konusunda hem de bu arka fon konusundaki problemi kökünden çözüyoruz. Ses diyenler de susacak, mikrofon diyenler de <laughs> susacak, arka fon diyenler de susacak. İnşallah biraz daha güzel bir görüntüye, görünüme kavuşacağız. Bu arada tabii ki kanalla ilgili geçenlerde 50 bini geçtik diye teşekkür ettim. Bugün 55 bine yaklaşmak üzereyiz. 55 bin olduk belki de, tam son haline bakmadım. Maşallah çok iyi gidiyor ve çok teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza tekrar. Darısı 60 binlere, 100 binlere <laughs> diyelim ve Fenerbahçe ile alakalı gelişmelere geçelim. Yarın saat 19.30'da St. Petersburg'da Fenerbahçe sezonun ilk hazırlık maçını yapacak. Zenit kulübüyle karşılaşacak ve bugün biliyorsunuz Rusya'ya gidildi, St. Petersburg'a gidildi. Dinamo Kiev'in açıklamasına girmeyeceğim. Ben defalarca Ukrayna'da deplasmanda maç takip etmiş bir gazeteci olarak Ukraynalı futbol severlerin Türklere olan tutumlarını çok iyi bilen birisi olarak sadece susma hakkımı kullanıyorum. Umuyorum Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş hızlıca bir şekilde sona erer ve tüm halklar barışır. Orada da bir barış ortamı sağlanır. İnşallah insanlar evlerine döner. Yüzlerce, binlerce, milyonlarca insan göçmen konumunda şu anda Ukrayna'da. İnşallah evlerine, vatanlarına geri dönerler ve bu problem çözülür. Ama bu açıklama çok doğru bir açıklama olmadı. Çok hoş bir açıklama olmadı. Dinamo Kiev kulübünün de bu açıklamasıyla alakalı görüşüm budur. Sadece bunu söyleyeyim ve susayım. İsak Vural'la alakalı çok fazla arka arkaya sorular geliyor. İsak Vural, evet, yani şimdi Arda satıldığı için hepinizde bir genç oyuncu heyecanı var. İsak da bu arada bu potansiyeli karşılayabilecek, işte tıpkı Arda gibi uluslararası seviyede çok büyük takımları görebilecek bir potansiyele sahip ve siz de bunun farkında olduğunuz için sürekli İshak'ı soruyorsunuz. İshak şu anda Fenerbahçe'de değil, biliyorsunuz İsveç'te Hammarby takımında ve şu anda orada futbol hayatını sürdürüyor. 18 yaşına girecek gelecek sezon sonunda ve 18 yaşına girdikten sonra da yeniden inşallah Fenerbahçe'ye geri dönecek ve dediğim gibi orada bir Fenerbahçe'nin geri alma durumu söz konusu yapılan sözleşmede ve İshak da inşallah geri dönerek Fenerbahçe A takımına hazır bir şekilde dönerek orada siz Fenerbahçelilerin yeni umudu, yeni Arda'sı olmak için mücadele verecek. İshak da dediğim gibi orta sahada böyle hem fiziksel olarak zaten çok uzun boylu bir oyuncu hem de atletizm özellikleriyle uluslararası seviyede A plus'ı görebilecek kalitede bir oyuncu. Umuyoruz Fenerbahçe o oyuncudan da tıpkı Arda gibi faydalanır ve sonrasında da güzel bir transfer bedeliyle oyuncusunu gönderir.
İsak konusunu geçtik. Şimdi tabii ki bu kampa gitti Fenerbahçe biliyorsunuz. Bugün öğlen saatlerinde iniş yaptılar St. Petersburg'a. Samet Akaydın'ın olmadığını biliyoruz. Samet Akaydın adele sakatlığı dolayısıyla kamp kadrosunda yer almayacak. Yaklaşık bir haftalık sürecek bir sakatlık bu. Sonrasında İstanbul'a dönüşte takıma katılacak. Bu 3 maçlık süreçte maalesef takımlı olamayacak. Onun açısından önemli bir kayıp. Ama Samet Akaydın hani transfer gibi algılanıyor bu dönemde kamp kadrosuna alınmamak. Transferle alakalı bir durum değil. Transferle alakalı olan durum ne var? Attila Szalai var. Dün videoyu çektikten sonra yaşanan bir gelişmeydi. Sevgili Ahmet Selim Kul ve Yağız Sabuncuoğlu'nun birlikte aynı anda girdikleri bir haberdi. Union Berlin'in Fenerbahçe'ye bir teklif yaptığı yönünde Attila Szalai için haber girdiler. Biz de kulübe sorduk. Kulüpten gelen bilgi Attila Szalai'nin Attila Szalai'nin menajerinin transfer görüşmeleri yaptığı ve en iyi kulübün, en iyi teklifin değerlendirileceği yönünde. Yani kısacası Attila Szalai'nin Fenerbahçe'den yakın sürede, yakın gelecekte ayrılacağını şimdiden söyleyebiliriz. Neden bu durum gerçekleşiyor? Bununla alakalı şunu söyleyeyim arkadaşlar. İki tane sol ayaklı stoper var ve ikisi de değerli, oynaması gereken oyuncular. Biraz hem marketingde, yani piyasası daha iyi olan Avrupa'da, işte Macar milli takımında oynaması dolayısıyla, Fenerbahçe'deki maç sayısı dolayısıyla Attila Szalai'nin daha fazla bonservis getirme ihtimali olduğu için ve Attila, yani Luan Peres de yeni transferini bir yıl oldu da alınalı. Bu nedenle Attila Szalai'den vazgeçilmiş gibi görünüyor. Kötü oyuncu olduğu için değil, Fenerbahçe'ye uymadığı için değil ki zaten para kazandırarak gidecek. Sadece iki tane sol ayaklıdan birinden vazgeçilmesi durumu söz konusu ve bu yüzden de Attila Szalai'nin Fenerbahçe kariyeri yavaş yavaş sona eriyor diyelim. 15 milyon euro civarında bir bonservis beklentisi var. Tabii ki görüşmeler devam ediyor. 3 aşağı 5 yukarı bir fiyat çıkar ortaya ama 15 milyon euro civarında bir satış beklentisi durumu söz konusu. Şu anda Arda'nın garantisi 20 milyon euroydu. Diğer iki oyuncudan Bruma ve Berisha'dan da 11 milyon euro gelmişti. Toplamda 31 milyon euroydu. Bir 15 daha gelirse 46 milyon euro gibi müthiş bir satış gerçekleştirmiş olacak Fenerbahçe. Ve bu satışın ardından da tabii ki transfer konusunda çok daha sağlam, çok daha emin adımlar atabilecek. Ama dediğimiz gibi bugün de halen transferde emin adımlarla Fenerbahçe yoluna devam ediyor. Umut Nayır konusunda bugün yine sıcak gelişmeler vardı. Umut Nayır'ın artık Fenerbahçe futbolcusu olduğunu söyleyebiliriz. Umut konusunda hem oyuncuyla hem de kulübüyle anlaşma tamamlandı ve bu iki Anlaşmanın tamamlanmasının ardından da Umut Nayır'ın kısa süre içerisinde Fenerbahçe kadrosuna katılmasını bekliyoruz. Miha Zajc'la ilgili İsmail Kartal'ın yakın zamanda kendi basın toplantısında yaptığı açıklama vardı. Kendisiyle görüştüğünü, Fenerbahçe'de kalmasını istediğini iletmişti Miha Zajc'a. Zajc da ondan süre istemişti. Sürenin ne zaman dolacağına dair çok fazla soru var. Hani bizden istediği süre ne zaman dolacak abi diye. Bir haftalık daha bir süre var. Yani önümüzdeki hafta sonuna kadar bu iş çok yüksek ihtimalle netleşir. Miha Zajc'ın Fenerbahçe'ye geri dönüp dönmeyeceği. Sebastian Szymanski konusunda Fenerbahçe'nin pazarlıkları devam ediyor. Daha doğrusu son aşamada diyebiliriz. Ve bu transferin kısa süre içerisinde netleşmesini bekliyoruz. Bugün Hollanda medyasına düşen yeni bir bilgi var, yeni bir haber var. O da Szymanski'nin Feyenoord cephesini arayarak kiralık olarak artık bir takıma gitmek istemiyorum, Dinamo Moskova'dan ayrılıyorum diye bir bilgilendirme yaptığını söyleyebiliriz Feyenoord kulübüne, eski kulübüne. Geçen sezon kiralık olarak forma giydiği kulübe böyle bir bilgilendirme yaptı ve Szymanski'nin artık Fenerbahçe transferinin resmileşmesi için önünde hiçbir engel yok. Ben açıkçası çok iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Yani hem yaptığım görüşmeler hem de dün akşamdan itibaren izleyebildiğim kadarıyla değerli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin kadrosuna önemli bir isim geliyor. Szymanski Fenerbahçe'nin orta sahasına hücum özellikleriyle çok şey katacaktır diye düşünüyorum. Ve kısa sürede de dediğim gibi bu transferin sonuçlanmasını bekliyorum. Belki bu hafta içerisinde tıpkı Zajc gibi Szymanski transferinde de önemli adımlar atılır. De Gea Manchester United'a veda etti. Biliyorsunuz Fenerbahçe'nin şartlarını öğrenmek için menajeriyle bir temas kurduğu bilgisi vardı. De Gea artık tamamen free durumda. Zaten hani 1 Temmuz itibariyle sözleşmesi sona ermişti ama veda etti. De Gea bir yabancı kaleci için Fenerbahçe'nin girişimleri sürüyor. Livakovic konusunda Hajduk Split ve oyuncunun kendisiyle devam eden temasların yanında De Gea ile alakalı da bir nabız yoklaması yapılmıştı. De Gea'nın aslında ayrılığı biraz Altay Bayındır'ın da transferde hani domino etkisi derler ya, transferde Fenerbahçe'den çıkışını biraz daha hızlandırabilir. Şimdi Manchester United Inter'in kalecisi Onana'yı kadroya katmayı düşünüyor. Çok yakın sürede de bu transferin resmiyete kavuşması bekleniyor. Onana'nın yerine de Inter'in kaleci adaylarından birinin Altay olduğu yönünde bir bilgi var. Hem Inter hem Manchester United. Zaten Onana olursa tabii ki Manchester United ihtimali ortadan kalkıyor. Onana'yı alacak gibi gözüküyor Manchester United. Inter'in de Altay için girişim yapma ihtimali çok yüksek. 5 milyon euroluk serbest kalma bedeli var Altay Bayındır'ın ve Bunu da biliyorsunuz geçen sezon sözleşmesi bitiyor olmasına rağmen Ocak-Şubat ayında Fenerbahçe yeni sözleşme yaparken madde olarak konulmuştu. Bu madde işletilip, çalıştırılıp Altay Bayındır Inter kulübüne gidebilir. İsmail Hoca da basın toplantısında hepinizin bildiği gibi Altay'ın durumuna bakıyoruz. Kendisine Avrupa'dan teklifler olabilir. Altay'ın gitmesi durumunda bir yabancı kaleci durumumuz olabilir demişti. Biraz üstü kapalı olarak Altay'ın transferinin mümkün olduğunu ifade etmişti. Bu noktada hızlanıyor diyebiliriz süreç Altay'la alakalı. Şimdi artık Manchester United'ın yeni kalecisi açıklanacak ve sonrasında da tabii ki Inter bir kaleci arayışına girecek. O durumda da Altay favori oyunculardan bir tanesi. Bugün Di Marzio'nun paylaştığı aslında benim çok beğendiğim bir oyuncu Pasalic 15 milyon euroya Atalanta kulübüyle Fenerbahçe anlaştı ancak oyuncu Türkiye'ye gitmek istemedi diye bir bilgi paylaştı. Aslında Pasalic haberini şu yüzden aldım. Hani olumsuz haber niye bunu söylüyorsun diyebilirsiniz. Bir de Twitter'da gördük zaten niye anlatıyorsunuz diyebilirsiniz. Fenerbahçe'nin aradığı tarzda, Fenerbahçe'nin hangi tarz bir orta saha oyuncusu da aradığını bize gösteriyor. Yani burada Szymanski, Pasalic ve ikili olarak düşündüğümüzde bir tane işte hücuma dönük daha ofansif diyebileceğimiz bir oyuncu. Bir tane de Pasalic gibi işin iki boyutunu da oynayabilen, daha box to box diyebileceğimiz daha çift yönlü bir oyuncu diyelim. Ve ama Pasalic'in isteği şu anda İtalya'da kalmak. Bununla birlikte çok benzer bir oyuncu ve çok da tanıdık bir kulüp. Sezon başından, daha doğrusu transfer sezonun başından bu yana sıklıkla bu videolarda dile getirdiğimiz bir kulüp. Bologna kulübünün Arjantinli orta saha oyuncusu Nicolas Dominguez. Yine aynı şekilde Fenerbahçe'nin gündemine gelen isimlerden bir tanesi. Bu oyuncunun da özelliği şu: sözleşmesinin bitimine bir yıl var ve sözleşmesinin bitimine bir yıl olduğu için kulübünden ayrılma ihtimali son derece güçlü. İyi bir kontrat bulursa Türkiye'ye gelmesi konusunda da ikna edilebilecek pozisyonda. Fenerbahçe bu oyuncuyla alakalı da bazı temaslarda bulunuyor. Yani Bologna kulübünün şu ana kadar zaten yazdığımız oyuncular Orsolini biliyorsunuz. Musa Barov yine aynı şekilde Bologna'dan. Ve şu anda Nicolas Dominguez ismi. Üçüncü isim. Fenerbahçe ile Bologna'dan adı geçen. Açıkçası Orsolini konusundaki görüşlerimi biliyorsunuz. Çok beğendiğim bir oyuncu. Zaha olmazsa şayet Orsolini'nin Fenerbahçe'ye çok şey katabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ve Transferinin gerçekleşmesi halinde de taraftarın çok seveceği bir isim olduğunu düşünüyorum. Nicolas Dominguez yine aynı şekilde tipik bir 8 numara. Tam böyle işin iki yanını da müthiş yapabilen, çok skorer olmayan ama biraz sert, biraz Torreira'nın 8 numaralaşmış hali gibi diyebileceğimiz o sertliği var. Çok sık sarı kart gören ve hani rakibi yıldıran özellikleri var ve bu arada tabii ki topla ilişkisi son derece iyi. İyi bir pasör, uzun toplar konusunda, final pasları konusunda başarılı bir oyuncu. Nicolas Dominguez'in de eğer gelirse Orsolini gibi Fenerbahçe'ye hani cuk oturacak bir transfer olacağını düşünüyorum. Bu arada tabii ki eğer Szymanski ve Dominguez transferleri gerçekleşirse o zaman Miha Zajc transferi ihtimali ortadan kalkar. Fenerbahçe başka bir orta saha kurmuş olur. Başka bir noktaya geçmiş olur. Miha Zajc'ın da Fenerbahçe'de oynayamayacağı bir ortama gelmesi çok mümkün olmaz. Leandro Paredes konusunda Galatasaray sıklıkla dile getiriliyor. Ben dün Play Spor yayınında da ifade ettim. Fenerbahçe biraz maliyet konusunda endişeli bu oyuncuyla ilgili. Maliyeti son derece yüksek. Bu yılki maliyeti özellikle 9,5 milyon euro. Sonrası içinse işte 4 milyon euro, 5 milyon euro aralığında bir talebi var. Yani ilk yıl sonundaki talebi de bu Paredes'in. Ancak Fenerbahçe tıpkı Galatasaray gibi oyuncunun Paris Saint-Germain'den ayrılıp ayrılmayacağı konusunda biraz nasıl söyleyeyim durumu gözlüyor. Durumu uzaktan da olsa gözlüyor. Icardi ile dostluğu dolayısıyla Galatasaray'ı tercih edeceği söyleniyor ama öyle bir durum yok arkadaşlar. Yani futbolda dostluk diye bir şey yok. Futbolda forma aşkı diye de bir şey yok. Yani sizin için var tabii ki, taraftar için var. Ama futbolcular için forma aşkı, efendime söyleyeyim arkadaşlık, dostluk diye bir şey yok. En iyi kontrat neresiyse genellikle orayı tercih ediyorlar. Ve tabii ki işte ne bileyim Şampiyonlar Ligi avantajı olabilir Galatasaray'ın bu transferde. Veya işte iyi bir lig olursa, işte İngiltere Premier Ligi olursa orayı tercih etme ihtimali biraz daha düşük maaşla daha fazla olabiliyor. Kısacası hani böyle Icardi ile arkadaş o yüzden gelecek. İşte Fenerbahçe'yi çok seviyor o yüzden gelecek. Böyle bunlara inanmayın ya. Bu çok gerçekçi değil. Hiçbir futbolcu için gerçekçi değil. Futbolcular bu işi meslek olarak görüyorlar. Her takımda oynarlar. Leandro Paredes konusunda da Fenerbahçe'nin takipte olduğunu ifade edeyim. Alexander Djiku, menajeri İstanbul'da olan, şu anda menajerin İstanbul'da olduğu bir oyuncu. Fenerbahçe ile sıklıkla adı anılıyor. Benim yaptığım görüşmeler arkadaşlar, Alexander Djiku'nun, ki zaten Beşiktaş'ta da uzun süredir alınıyordu, Beşiktaş için şu anda daha yakın olduğunu, Beşiktaş'ın ihtimalinin daha gerçekçi olduğu yönünde bilgiler var. Yalnız neden o zaman Beşiktaş bu transferi bitirmiyor, açıklamıyor? Sonuçta oyuncu serbest. İşte orada Beşiktaş'ın kendi içerisinde çözemediği bazı noktalar olduğu söyleniyor. Bu nedenle bu noktalar çözülemezse oyuncunun Fenerbahçe'ye dönme ihtimali olduğu konuşuluyor. Yani rotanın Fenerbahçe'ye dönme ihtimali olduğu konuşuluyor.
Alexander Djiku'nun da menajeri şu anda bugün itibariyle İstanbul'da ve İstanbul'daki görüşmelerini sürdürüyor. Şayet Beşiktaş'ta o bahsettiğim engeller, sorunlar aşılamazsa Fenerbahçe'nin yolunu tutabilir ama şu anda önceliği oyuncunun hani önceden söz verdiği için, bir anlaşma sağladığı için Beşiktaş'la orayla durumun sonlandırmak. Ama 1-2 gün içerisinde tabii ki bu durum netleşecek. Beşiktaş'ta bir karar vermek durumunu da sonsuza kadar beklemez hiç kimse kimseyi. Alexander Djiku eğer Beşiktaş kendisini transfer etmezse Fenerbahçe için bir aday, ciddi bir aday haline dönüşebilir. Bununla birlikte stoper konusunda, işte sağ stoper konusunda Djiku ismi sıcak ama bir de yine beni çok heyecanlandıran bir isim olduğu için bunu da gündeme aldım. Bu uluslararası medyada çıkmış ve Fenerbahçe yönetimine sormadığım bir isim. Tekrar tekrar söylüyorum. Ama olursa şayet mükemmel bir hamle olur. Bu arada ismi yine Galatasaray'a da geçti. Nelsson'un yerine. Eğer Nelsson giderse Galatasaray bu oyuncuyu alacak gibi bir haberler çıktı. Davison Sanchez Tottenham'da forma giyen bu oyuncunun da eğer Türkiye'ye gelirse, eğer Fenerbahçe'ye gelirse hem o ikili stoperden biri olarak hem de zaman zaman belki üçlü oynarsa İsmail Hoca o bölgede zaman zaman sağ bekte de kullanılmıştı Tottenham'da. Çok yönlü bir oyuncu ama stoperliği konusunda da ben açık konuşayım, çok olumlu şeyler söyleyebilirim. Luan Peres'le ikisinin yan yana güzel bir ikili olabileceğini şimdiden söyleyebilirim. Zaha konusunda artık günün Zaha haberi şeklinde geçiyoruz. Zaha konusunda bu arada başka bir şey var mı? Atlamadığım bir şey yok. Zaha konusunda yeni bir gelişme yok. Dediğimiz gibi oyuncunun tatilini tamamlamasını bekliyoruz. Bugün İngiliz medyasında çıkan haber Crystal Palace'ı tercih etme ihtimalinin yüksek olduğu yönündeydi. Ben tekrar ediyorum, çarşamba günkü yaptığım görüşmeler dolayısıyla Fenerbahçe konusunda halen umudumu koruyorum. Ve bununla birlikte yine dış basına çıkan bir kanat oyuncusu haberi. Cuadrado genellikle Juventus'ta artık sağ beke dönüştürülmüş durumda ama sağ kanat beke dönüştürülmüş durumda ama geçmişinde kariyerinde biliyorsunuz ki bir ön oyuncusuydu, hücum oyuncusuydu. Fenerbahçe'nin kendisini istediğini ve henüz karar vermediğini söylüyor. Bence burada Cuadrado'nun kararının dışında Fenerbahçe'nin de Zaha dolayısıyla Cuadrado'yu beklettiği ihtimali de güçlü gibi duruyor. Açıkçası hani kendi fikrimle söylüyorum ya transferlerde. Zaha'yı istediğimi söylememe gerek yok. Zaten herkesin ortak fikri. Ama Cuadrado konusunda benim ciddi şüphelerim var. Yani Fenerbahçe'de o beklenen etkiyi yaratır mı çok emin değilim. Bu noktada Cuadrado konusunda çok da böyle içimden olsun diye gelmiyor. Yani inşallah Zaha olur. Hiç tartışmasız bir şekilde konu kapanır. Zaha olmazsa da benim içimden geçen isim Bologna'nın sağ kanat oyuncusu Orsolini'dir. Onu da çok beğendiğimi tekrar tekrar ifade etmiştim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve içeriği beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalımız daha önce de ifade ettiğim gibi hızla büyüyor. Bu sizin sayenizde oluyor. Aboneliklerinizi bizden esirgemezsiniz. Mesela şeylerde bakıyorum. Hani videoyu izleyenlerde %35 abone, %65 dışarıdan diyor. Yani o %65'i de mümkün olduğunca aboneliğe çekersek bizim açımızdan çok daha güzel, çok daha hızlı yol alabileceğimiz bir ortam olur YouTube. Hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.